Levent Gültekin anlatıyor, diyor ki Erdoğan'ın saraya, Erdoğan'ı sarayda ziyaret eden bir A K P'li dostum, güvendiğim, inandığım bir dostum diyor. Bakın Erdoğan'ı ziyaret ediyor, Erdoğan'la görüşüyor. Erdoğan'ın zihninin yerinde olmadığını söylemiş Levent'e. Cümlelerin başını sonunu, sonuna getiremiyor gibi ifadeler kullanmış. Bunun üzerine de tabii ki Dezenformasyon Baka-, Başkanlığı'ndan açıklama yapıldı. Açıklama yapıldı. Ciddiye aldılar Levent'in söylemlerini. Görmezden gelebilirlerdi ama hayır, ciddiye aldılar Levent'in iddialarını. Böyle bir şey yok dediler. Böyle bir şey yok dediler ama tabii şu anda Levent'in o haberi kendisini izleyenlerin e, kulaklarına kar suyu kaçırdı. Herkesin kulağına. Acaba ne oluyor? Erdoğan'dan da yeni bir Ecevit mi yaratılacak?
Hımm.
Ben bütün bunlara karşılık Levent gibi düşünmüyorum. Ben insanların sağlığı üzerinden siyaset yapmayı, sağlığı üzerinden yorum yapmayı reddedenlerdenim. Asla kabul etmem. Ben de sağlıklı bir adam değilim nihayet yani.
Yani abi şey ama orada orada şöyle demek lazım ya sağlığa sonuçta haber yapıyor bir haberci.
Ama
Eee, evet, yani bu gerçek akıl sağlığının yerinde pek yerinde olmadığından bahsetti.
haber ama akıl sağlığın, akıl sağlığı yani şimdi.
Eee, Levent. Evet, akıl sağlığının pek yerinde olmadığından bahsetti.
Şunu diyebiliriz.
Hemen galiba iki, eee, abi galiba iki üç gün sonra da hemen, eee, yalanlama geldi değil mi İletişim Bakanlığı'ndan?
Şunu, şunu diye hep geldi tabii, haber yalanlama geldi yani. Şimdi ben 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 karşıyım. Yani Levent'in niçin yaptın diyecek halim yok ya, bana ne? Yapar yapar yani. Ama benim anlatmak istediğim o değil. Benim sezgilerim benim götürdüğü yerde doğruya gidiyor yine. Yani bu yargı operasyonları, bu yargı operasyonları Erdoğan'a bir şey kazandırmaz. Erdoğan kendisine bir şey kazandırmayan, kendisinden çok şey alıp götüren bu yargı operasyonlarına neden yol veriyor? Bana söylenen de o. Bana denen de şu. Recep Tayyip Erdoğan şu anda kendisinin yaptığı hataları rakipleri yaptığı için Türkiye'de yirmi üç yıldır iktidarda. Kendisini iktidara taşıyan rakip hatalarını kendisi rakiplerine karşı yapmayacak kadar zekidir diyorlar Erdoğan için. Ama pek de öyle zeki görünmüyor Erdoğan. Ha ya da Erdoğan
Bir dakika, bir dakika Memduh abi, şu anda çok önemli bir yorum yapıyorsun. Yani şu anda alınan bu kararlar, Cafer Mahiroğlu'nun yakalanma kararı, hatta daha da ileriye gidiyorum, Ekrem İmamoğlu'nun içeri alınma kararı, Ümit Özdağ'lar, bütün bu kararlarda aslında ya akıl sağlığı sağlıklı olmayan bir karar veriyor Erdoğan ya da bu kararı Erdoğan vermiyor diyorsun.
bütün bu kararlar, bütün bu kararlar,
Ben öyle anlıyorum. Başka bir karar.
bu kararlar Erdoğan ve yani samimi olanlar, samimi olanlar yani Erdoğan'ın yanlış yaptığını kabul eden ama Erdoğan'a zarar gelmesini istemeyen gerçek Erdoğan dostları, o kırk yıllık elli yıllık dostları Erdoğan'ın çevresi tarafından sarıldığını ve çevresi tarafından oligarşik bir yapı tarafından daha doğrusu yönetildiğini iddia ediyorlar. Ve bana gelen bilgi böyle olduğu için ben de yıllardır zaman zaman bu konularda çok ısrarlı, çok kendimden emin bir şekilde konuşuyorum. Yargıyı diyorlar bu yönde yönlendiren Devlet Bahçeli. Devlet Bahçeli'nin isteği Ekrem İmamoğlu'nun bir an önce yargılanıp bir an önce tahliye edilerek bu konularda aklanması. İmamoğlu eğer önümüzdeki üç beş ay içinde aklanırsa, tahliyeden bahsetmiyorum, aklanırsa eş zamanlı olarak diploması iade olmayacak diyorlar, deniliyor. Ve bir erken seçim istenecek deniliyor. Erdoğan da seçime girmesi için hatta tahrik edilecek ve İmamoğlu karşısında siyasi hayatının en büyük yenilgisini alacak. Bunlar iddia hepsi. Bunlar iddia. Ama ben de diyorum ki ya arkadaşlar bu ülke böyle bir ülke değildi ya. Bizim sevdiğimiz, sevmediğimiz, tanıdığımız, tanımadığımız liderlerimiz vardı. Başbakanlarımız vardı. Cumhurbaşkanlarımız vardı. Bakanlarımız, milletvekillerimiz. Onlar rakiplerini yok ederek siyaset yapma taraftarı değildiler. Onlar yarışarak siyaset yapıyorlardı. Önce ülkem, sonra ben diyorlardı. Ama son, bilhassa son on on iki yıldır gerek medyamızda gerek siyasetimizde önce ben diyenlerin sayısı, önce milletim diyenlerin sayısının çok geçti. Çok azınlıkta kaldı sorumluluk sahipleri. Herkes benim hakkım diyor. Hakkım diyen aynı zamanda da sorumluluğu olduğunu kabul etmiyor. Kardeşim sana bir hak verilmişse o hakkını kullanırken de sorumluluğun çerçevesinde kullanman için de kurallar getirilmiş. Hayır, o kalktı bitti o. Hakkım diyor, benim yetkim diyor, kullanıyor. E, sorumluluk, sorumluluğu yok. Olmaz. Olmaz böyle şey. Ve ben hafazan Allah bakın. Tepki çekeceğimi biliyorum. Erdoğan'ı korumak için yapmıyorum. Umurumda bile bir kimse. Benim millet umurumda, benim ülkem, vatanım, memleketim umurumda. Erdoğan sarılmış. Erdoğan sarılmış. Erdoğan Kasımpaşa'dan geliyor. Yani, yani Dündar Kılıçlar'ın yanından çıkmış. Daha başka söylemek istemiyorum. Kabadayı aleminden çıkmış. Kabadayılar ne olursa olsun karizmayı çizdirmek istemezler. Yani o kabadayının dönüşü çok zor olur. Mafya gibi değildir kabadayı. Mafyanın nerede çıkarı varsa şak diye döner. Kabadayı öyle değildir. Kabadayı çok zor döner. Hele bir de kendi milletine karşıysa.
Başka devletlere karşı mafyalık yapabilirsiniz. Mafya düşüncesine hareket edebilirsiniz. Ama bir kabadayı kendi milletine karşı, kendi milleti kendisini sevmese bile karizmayı çizdirmek istemez. Çok eskilerin dediği, affedersin, yiğitliğe bilmem ne sürdürmek istemez yani. Ama işte bu huyunu bilen yakın çevresi belli ki Erdoğan'ı almış, bilinmeyen bir meçhule doğru götürüyor. O, bu arada olan da tabii Türkiye oluyor. İtibarımız kırılıyor, güven kalmıyor, sermaye akışı duruyor, sermaye çıkışı hızla devam ediyor. Paramız değer kaybediyor. Fakir daha fakir oluyor. Erdoğan'ın adını kullanarak, onun yetkisini, gücünü istismar ederek açıktan kara para kazananların sayısı hızla artıyor. Bir tarafta sürünen altmış beş yetmiş milyon, bir tarafta İtalya'nın ya da Belçika'nın, Hollanda'nın en zenginleriyle aynı düzeyde yaşayan on milyon, on iki milyon insan. Olmaz. Nereye kadar gider? Yürümez.
Vallahi evet, Türkiye içerisinde diyorsan doğru Memduh abi ama Amerika'ya karşı çok karizmayı çizdirdi. Eee, ülke olarak şahidiz.
Ama bak tekrarlıyorum.
<chuckles>
Mafya, mafyanın tavrı ile İstanbul kabadayısının tavrı farklıdır. Ferit, benim, benim yaşım bunları tanımaya yetti benim, benim canlarım. Yani ben Sultan Demircan'ın yanında yetişen <laughs> Erdoğan'ı da tanıyorum. Dündar Kılıç'tan etkilenen Erdoğan'ı da tanıyorum. Bunlar mafya değildiler. Bunlar Türkiye'nin ta Osmanlı'dan gelen kabadayılık geleneğini sürdüren insanlardı. Legal miydiler? Hayır, legal değildiler. Ama mafya değildiler. Öyle kadın işi, beyaz işi, silah işi yapmazdı onlar. Kumar işi yaparlar mıydı? Kumar oynamaz, kumar oynatırlardı. Ya ben, şimdi ayıp olur böyle şeyleri söylemek ama Nişantaşı'nda Dündar Kılıç'ın damadının babasının o lüks kumarhanesine kimlerin geldiğini en iyi bilenlerden birisiyim. Kimler? Saymaya kalksam bir kısmı öldü. Yaşasaydılar zaten herhalde yüz yaşında falan olacaklardı. Bir kısmı o dönemlerde çok gençtiler. Yani benim otuzlu yaşlarımdayken onlar da henüz işte kırklı ellili yaşlardaydılar. Yaşayanları var içlerinde falan falan. Gerek yok. Ama Türkiye'nin en zenginleri. Krem de la kremi, sosyete, evet, canlı kumar. E, canlı kumar, makineli kumar değil.
O zamanlar o zamanlar kumar legal miydi ülkede?
Bildiğiniz canlı kumar. Hayır, illegal.
Hımm.
Ama bütün devlet, bütün devlet, başta rahmetli Şükrü Balcı olmak üzere İstanbul Emniyet Müdürü, devlet o kumarhanenin Dündar Kılıç'la Dünürü tarafından çalıştırıldığını bilirdi. O kumarhaneye İstanbul'un krem de la creme'nin geldiğini bilirlerdi. Onlara baskı mı yapacaklardı yani? Peki onlar bir şey kazanmaz mıydı? E, her zaman söylemişimdir. Tabii kese kağıtlarıyla para gelirdi. Kese kağıtlarıyla.
Hey gidi hey. Aklıma, ııı, Kurtlar Vadisi'nin bazı sahneleri geldi de Memduh abi. Valla tarihe tanıklık etmiş bir insansın yani.
Hiç seyretmediğim bir filmdi. Neyse.
Yok, yok.
Hiç seyretmediğim bir film.
Orada bazı sahneler vardır böyle. O mafya babaları işte, eee, ya da işte kumarhane sahneleri falan filan. Eee, sen de o zamanları görmüş bir isimsin gerçekten. Hani
Tabii ama benim dediğim gazino, gazinolar zamanı değil. O zamanlar gazino falan yok Türkiye'de. Gazinolar sonra seksen altıdan, seksen beş, seksen yediden sonra açılmaya başlandı. Zaten gazinolar açılınca da lüks kumarhaneler bitti artık. Hepsi o gazinolara gittiler. Müzikler, eğlenceler, e, makine kumarları falan filan, yemekler. Neyse. Oralara, oralara girmeyelim. Erdoğan'ın Erdoğan'ın şu anda yaşadıkları bundan yirmi dört sene önce, yirmi beş sene önce, hatta yirmi dört sene önce rahmetli Bülent Bey'in yaşadıklarına çok benziyor. Çok. O kadar çok benziyor ki. Çünkü bir operasyon yapılıyordu. Küresel bir operasyondu. Amerika Irak'ı işgal edecekti. Ecevit Saddam'la hem dost olduğu için hem de dış politikası gerektirdiği için Amerika'nın Irak'ı işgalini işgal etmesini istemiyordu. O Amerika Irak'ı işgal ederse bölgedeki diğer ülkeler de düşer, kopar düşüncesinde Ecevit. Oysa M H P'ye verilen görev Amerika'nın bizim bu bölgede jandarmalığını yapmaktı. Bülent Ecevit'i görev yapamaz hale getirseydiler e, raporla, hastaneden alınacak bir raporla Bülent Ecevit'in yerine gelecek olan kişi ya da kurulacak olan yeni hükümete, ki Doğru Yol Parti'de girecekti. Doğru Yol Parti Amerika'nın Irak'a müdahalesinden yanaydı. M H P müdahaleden yanaydı. Ondan sonra Doğru Yol Parti, M H P, Anavatan Parti müdahaleden yanaydılar. D S P değildi, Fazilet Parti değildi. Neyse. Olmadı. Ecevit yine döndü görevinin başına ama bu sefer de Bahçeli erken seçim kararı aldı. İki partili meclis oldu. Benim dediğim gibi aynı şekilde oldu. İki partili meclis olunca da Amerika Birleşik Devletleri'nde Amerika, e, Irak'a müdahalesi artık çok kolaylaştı. Biliyorsunuz en büyük desteği de henüz başbakan olmadığı halde Erdoğan verdi. Ama
Evet.
o dönemde de çok fazla girmeyelim. Çünkü bilen biliyor o günleri.